Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sadece sizlere duyuru yapmak istiyorum. Bir şey yapmayacağım. Ama bir dahaki videoda yorumlarda istenirse bunda ne var videosu çekeceğim. Çekmeyeceğim de ne var videosu. Şimdi sizlere duyuru yapmak istiyorum. Şimdi ışığı açayım, daha iyi parlayayım. Evet, bir şey fark etti mi? Evet galiba. Neyse, duyuru sayfamda geçelim. Öncelikle fotoğraf çektim. Şöyle diye profil fotoğrafıma koyacağım. O zaman duyuru sayfamda gerçek geçelim. Evet, geldik duyuru sayfamıza. Arkadaşlar öncelikle yani duyuru derken abone olun falan falan diye bir şey. Bir de kendim tanıtmış gibi bir vlog olsun bu video. Evet, neyse ilk olarak kendim tanıtmayla başlayalım. Evet, ben Şevval Naz. Diğer videomda gördüğünüz gibi açıklamalarda ne olduğum falan yazıyor. Ben Şevval arkadaşlar. Soy ismim Naz. 14 yaşındayım. Düzce'de oturuyorum. Burcum terazi. Burcumu yazmayı unuttum. Şimdi hatırladım. Burcum terazi. Umarım yani videolarımı beğenirsiniz. Severek izlersiniz. Ben de çok mutlu olurum. Şimdiden izliyorsanız çok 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 teşekkür ederim diyorum. Abone olursanız daha daha güzel videolar gelir. Market videoları gelir. İşte ne bileyim. Şunları hangi markalardan aldığım şeyler gelir. Markete gittiğimde oradan abur cubur alışveriş videosu gelir. Kıyafetlerimi gösterme videosu gelir. Her şey gelir abone olursanız arkadaşlar. Yeter ki siz abone olun veya isteyin arkadaşlar. Ben video çekerek eğlenmeye başlıyorum. Yani evde can sıkıntısını biliyorsunuz, dışarıda çıkamıyoruz karantinadan dolayı. Bu virüsler kalsın. Her yere gittiğimiz zaman sizi de götüreceğim. Sizler de yanımda olacaksınız. Neyse. Şimdi duyuruma geçeyim. Bazı şeyleri diyemiyorum. Neyse duyuruma geçeyim. Saat kaçmış? İftara kaç saat var? Ona bakmak istiyorum. 19.08 08 geçiyor. 19.52 geçiyor. İftar var. Evet, şimdi duyuru sayfama geçiyoruz. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun lütfen. Yani yalvarıyorum veya abone olabilirsiniz diyeyim. Yalvarmak gerek yok. Umarım abone olursunuz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Yani şimdiden izliyorsanız yeniden çok çok teşekkür ederim diyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Baksanıza bir. Bundan yapmak istiyorsanız zaten diğer videomda var mıydı? Yoktu galiba. Olsun, ben yine de göstermiş olayım. Şöyle renk gene ben yaptım. Kendim bileklik. Nasıl oldu arkadaşlar? Bu normal şöyle ama ben renkli aldım. Şöyle dove kutusunda şöyle lastikler var. Bir de hani şırıngalar oluyor. Şırınga mı? İsmini bilmiyorum. Neyse, onları böyle geçiriyorsun böyle böyle. Sonra zaten oldu bileklik. Çıkartalım. Lütfen abone olun. Daha güzel videoların gelmesi için. Like atın. Bu videoya yani 30 like de olsa yeter yani bana. Yeter ki siz abone olun, like atın, isteyin, her şeyi yapın. Yani bu kadar videom. Bu videoyu burada sonlandırayım. Bu arada arkadaşlar bir gün iftar vlog gelecek. Hani sabahtan oruç tutarken iftara kadar, bir de sahura kadar gelecek. O zaman burada sonlandırayım. Tabii siz isterseniz gelecek vlog. İftar vlog. Abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın.